Selam.
Ne işin var burada?
Evden kaçtım.
Ve annen kızmasın.
Onlar yok. Anne nasıl oldu?
İyi iyi. Uyu. Otursana.
Atarlı bir şeysin. Kendine zarar verme diye geldim.
Bileklerimi kesmek üzereydim.
Yalnızsın ya, sıkılırsın. Ben de geleyim, salak salak konuşayım, uykunu getireyim istedim. Sonra giderim.
İyi yapmışsın.
Emre aslında çok iyi bir çocuk biliyor musun? Yani çok iyi anlaşıyoruz. Gözü falan dışarıda da değil.
Bir ay sonra bir daha konuşalım. Baydım bu Emre olayından. Bildiğim adamı bana anlatma.
Belki o kadar iyi tanımıyorsundur. Bir de benden dinle istedim.
Sen hep böyle çok mu konuşuyordun yoksa sonradan mı?
Aslında hiç öyle değil biliyor musun?
Nasıl?
Ben çok geç konuşmuşum. Çok içime kapanık bir çocukmuşum.
İnanmam.
Vallahi öyle. Babam bir gün işe gidiyorum diye evden çıktı. Bir daha da dönmedi. Belki çenem o zaman düşmüştür.
Derinmiş.
Benden hiç beklenmeyecek bir şey değil mi?
Acı çektiğini hiç gözümde canlandıramıyorum.
Çok yüzeysel bir tipim çünkü senin için.
Birbirimizi pek tanımadığımız doğru.
Belki hiç göründüğüm gibi değilimdir. Senin gibi.
Ben neysem oyum.
Değilsin. Bazen kendini ele veriyorsun.
Devam et.
Belki ikimiz de canımızı yakan şeylerle aynı şekilde başa çıkıyoruzdur.
Buradan hiç soru ezberlemedim.
Kalbi kırık küçük bir erkek çocuğunun gözleri var sende. Çok kalp kırdım. Oradan biliyorum Maviş. Takılıyorum işte ya. Neyse ben artık gideyim. Bizimkiler gelmeden. Yoksa kabağa dönüşebilirim.
Biraz daha saçmalasana.
Gitmem gerek. Kalbi kırık küçük bir erkek çocuğunun gözleri var sende. Çok kalp kırdım. Oradan biliyorum Maviş.
Geri mi geldin?
Bir şey söylemeyi unutmuşum.
Neyi?
Ben sana aşığım. Bana maviş maviş ilk baktığın andan beri böyle.
Saçmalama.
Sen de bana kapıldın. Kabul et.
Yok öyle bir şey.
Emin misin?
Ali Bey,
Evet.
odada daha rahat edersiniz.
Tamam, teşekkürler.